Çıkarsın. Hadi benim aslanım. Hadi benim yiğidim. Hadi benim bebeğim. Hadi benim yavru kuşum. Hadi benim civcivim. Sen onu çekersin. Seni iki yüz doksan altı bin litre tutamaz. Hadi. Yavrum case, yavrum case. iki yüz doksan altı bin litre soya fasulyesiyle birazcık yumuşak toprak oldu ama çıktı. Neden? Çünkü o bir aslan aslan. O bir yiğit. Hadi bakayım bunu da siloya, soya fabrikasında kütür kütür işleme. Tam bölümü şu an çekiliyor. Bence izlemek isterseniz abone olup gelecek bölümleri izleyebilirsiniz. Burası Brezilya. Mega Farm'a gönderdik çok şükür her zamanki kendi oyun tarzımıza. Gelmek isteyenleri bekliyorum.